Selam arkadaşlar, ben Lina. Ee, bugün arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Ee, burası değil, bir dakika. Burada, burada hani böyle şeyler koyuyorum zaten, burası böyle. Arkadaşlar burada eskiden Roblox vardı ama onu tamamen sildim mi bilmiyorum. Hemen, hemen, hemen şuraya gireyim. Arkadaşlar hemen şimdi e, şuraya girelim. Hızlı bir şekilde size bir şey göstereyim çünkü. Bir tane ayrı uygulama varmış. Hani işte Roblox. Ha, güncelle diyor ama ben Roblox'u kur, kur, kurmayacağım, kaldıracağım. Hemen burada arkadaşlar şey yapacağım. Tabi bulabilirsem. Bu ne ya? Ben bunu silmedim mi? Sil ya, of. Hiçbir şey yaramıyor zaten. Şu arkadaşlar çok güzel. Hani İngilizce bilginizi geliştirebilirsiniz. Her neyse, kim kaldır Roblox sileceğim. Bir sürü arkadaşım vardı arkadaşlar orada. Ama artık sileceğim. Her neyse arkadaşlar, buradan sildikten sonra hemen bizim kendi uygulamamıza geçiyoruz. Arkadaşlar bu arada ben bunu hani hep YouTube'da görüyorum. Hani o yüzden hemen hızlı bir şekilde oradan ay, ne yapıyorum? Sen ne yapıyorsun demiş arkadaşımız. Hemen arkadaşlar kendi mesaj yerimize giriyoruz ve hızlı bir şekilde şunu atıyoruz arkadaşlar. <laughs> Orada köpek var, neyse. Şimdi ben arkadaşlar şunu şöyle yapayım. Roblox Park. Arkadaşlar ben bunu yazıp geliyorum. Size o kadar bekletmeyeceğim. O zaman ben yazınca size. Evet arkadaşlar, zor bir aradan buldum. Böyle olacak. Yani şöyle göstereyim ben hileleri. Yani her neyse arkadaşlar, Roblox herhalde güncelleme gelmiş. Ben şimdi bunu indireceğim de bu niye böyle yakın oluyor? Ben bunu böyle yakın istemiyordum. Dur. Dur, buradan başka bir şey diyor. O yüzden dur, sil bunu. Kardeşim sil bunu. Hayır. Buraya gelmeyecek ben, ne oluyor? Of. Buradan buraya basıyoruz arkadaşlar çünkü böyle. Şimdi buradan indir diyoruz buna. Kardeşim iner misin? İndirme hazır diyor, anlamadım. Neyse. Telefon numarası diyor. Ama yok, inanmam ben ona. Hı hı. Kardeşim ben sadece senden inmesini istiyorum. Arkadaşlar ben bunu bulup geliyorum hemen. Bu çünkü yanlış gitti. Heh arkadaşlar buldum. Böyle kurt çıkması lazımmış arkadaşım dedi. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar şuradan. Böyle hemen hemen şöyle e, indirelim. İndirme hazır ne demek, ne demekti lan? Neyse. Şöyle arkadaşlar hemen şuradan. Ya telefon numarası istiyorsun kardeşim, olmaz. Neden telefon? beş.
Hmm, ne demek diyor. Oğlum indirme hazır ne arkadaşlar? Ben buraya bir bakayım. Telefon numarası diye mi? Olmaz. Aa. Buradan bunu da indir diyor burada. Ah Allah. Hmm, robot. Son sexy. Hmm, mod akas. İndirme oyunun türenmesi nasıl yapılır sunuyor yapısıdır. Ha. Diyor yani sunucusuz şey yapabilirsiniz. Anladım diyelim. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda benim uygulamadan, yani benim kendi uygulamadan e, şey yaptım arkadaşlar, onu yükledim ama şu an yoruldum bayağı. Of. Arkadaşlar böyle aramak bayağı bir zor. Şimdi burada da bir tane reklam diyor ki hmm, yasası ya. Yasa yes diyelim bari.
Left, right,
Ee, sağ mı sol mu diyor. Biz sol diyelim.
left, right.
Sol bu sefer. Ha, yükle diyor arkadaşlar. Ya ben bu oyunu biliyordum ama sildim. Ama geri yükleyeyim diyorsanız abone olun. Bilmiyorum yani bu oyunu. Yani arkadaş bilmiyorum derken ben bu oyunu silip yüklediydim. Neden yüklediğimi de unuttum şu anlık. Ama bilmiyorum. Ha bu oyunda diyor ki arkadaşlar bu oyunda hani bayağı bir hani şey şöyle daha şeyler olduğu için bir de işte falan sağ falan sol diyor. Ben bunları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Yani kadın orada şey yapıyoruz. Hiç kötü yani. Neyse buradan bari oyunlara bakalım arkadaşlar. Burada arkadaşlar ben buradan yüklemedim. Buradan hemen reklam diyerekten uygulama beni attı oraya. Neyse onu anlamadım neyse seni. Her neyse arkadaşlar burada oyunlara bakalım. Oo, yirmi beşe gelmiş. Çok güzel oyunlar arkadaşlar. Minecraft deneyimli sürümü bu denemek için arkadaşlar. Ee, kırk ikiye gelmiş. Yükleyeyim arkadaşlar. Minecraft'ın deneme sürümü yani hani bu oyundan gücünü falan şey yapıyor. Sonra bu oyunun şeyinden yani oyunun birkaç saat sonrası oyun şöyle donuyor arkadaşlar. Çünkü deneme sürümü olduğu için. Köpek balığı oyun var yani. Ne diyorduk ha. Ama yasaklandı arkadaşlar. Yasak yani. Oyunu var ama yasaklı nedense. O biraz garip. Her neyse belki de hani güncelleş, güncellemiş de hani şey olabilir. Ee, bakalım başka arkadaşlar bizim için oyun var mı? Aa bak bu oyunu seviyorum. Bu oyunu yüklemek. Arkadaşlar ben bu oyunu da kendi <laughs> kendi kendi takımımı öldürüp öyle hani kazanıyordum oyunu. Hile yaparak yani. Güzel oyun ama. Bu yumurta şeyi severim. Her neyse başka bakalım, internetsiz oyunlar diyor çevrim ki. İnternetsiz oyunlar diyorsun da kardeşim bu kadar oyun ne yapayım ben? Ama denemek için yüklet.
Dur dur. Şu arkadaşlar gerçek bu arada. Ama ben geri sıradaydım nedense. Neyse yüklet arkadaşlar, belki şey olur. Ama bayağı zor abi şunu şey yapmak. Her neyse arkadaşlar. Aa, benim konuşan Angela'm. Ay çok özledim lan onu. Ay Angela çok tatlıydın ha. Senin ikinci versiyonun var galiba. Şu an hatırlamıyorum ama. Daha birazdan bakarım. Neyse arkadaşlar buradan bakalım başka ne hangi oyunlar varmış. Ee, şu yes no hayır. Sevmiyorum arkadaşlar. Ben tasarruf sevmiyorum. Zaten tasarruf sevmiyorum ki. Neyse. Ee, bakalım. Türk Türk <laughs> Türk'ün ne alakası var kardeşim? Zaten Türk oyunları değil mi bu? Neyse arkadaşlar. Ya her neyse yerleşmiştir herhalde. Biz de şunları bari arkadaşlar yerleştirelim. Mesela Minecraft. Bakın burada arkadaşlar. Ay Allah'ım ya, bunu geri mi şey yapacağız? Her neyse arkadaşlar ya, öyle öyle yaptık. Madem öyle yapalım. Ben bunu hemen şöyle arkadaşlar şey yapayım. Neyse arkadaşlar ben burayı düzenleyeyim hemen. Huh, anam. Arkadaşlar Kirpi Zone Zone'in yirmi bir Haziran iki bin yirmi dört saat kaç? Başva T V Hersen. Neyse arkadaşlar burasını boş verin. Ben ne zaman geldim? Neyse arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar burası benim değil. Burası anamın ya da abimin şeyi. Arkadaşlar burayı böyle hani düzenledim. Böyle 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 bir şey oldu arkadaşlar. Burayı da böyle hani uygulamalarla düzelttim. Burada sadece Angela yükleniyor. Şimdi şuraya bakalım. Hemen hızlı bir şekilde. Ne? Aha! Yükleniyor arkadaşlar. Daha iyi, tamam. Hadi lütfen yüklen. Ay, yeni bir de hesap da kuracağım. Çok kötü. Arkadaşlar hemen hemen şöyle yükle. Ay lütfen. Karakterim ama kısa olacak bu sefer arkadaşlar çünkü dersiniz. Lan bu ne alaka, tövbe tövbe. Oyun kafayı yedi arkadaşlar. Şey yükle, yüklemeyecek miydim ben? Oyun bende kafa bulma lütfen. Heh. Roblox yüklenmiş ya, sonunda bende kafa buluyor. Gelmiş PlayStation yükleniyor. Tövbe tövbe, PlayStation PlayStation mı yükleniyor kardeşim? Nasıl şey mantık. Diyor ki uygulamalarım, diyor ki Cyclames I C Y. Diyor ki arkadaşlar ee, ee, uygulamanın şeyi açık değil. Playus. Yani izini açık değil. Ne olur izini açın diyor arkadaşlar. İzin verilmiyor. Böyle yaparsak İzin veriliyor. Tamam. İzin veriliyorsa o zaman gidelim. Tövbe tövbe. Asa make asuko ay asayan ayşe. Bilmiyorum arkadaşlar, biraz garip. Mod Sly. Ne diyor? Yani ee, bu uygulamayı yüklettiniz ama biraz dikkatli olun. Çünkü zor. Yani daha yeni güncelleniyor. Ama bilmiyorum arkadaşlar ya, kaldır ya da. Arkadaşlar bir terslik oldu. Bir dakika ben bunu bir bakayım arkadaşlar. Bir dakika ben o zaman size geri dön. Arkadaşlar baktım, diyor ki Roblox'un daha ilk çıkma için düzenleme olmak güncelle güncelleler ya yaşıyorsunuz. Bu güncelleme hız ve güncellemenin sağlığı için çalış şeyi ne olabilir? Her neyse. Roblox, Roblox çıktığı zaman ne? Arkadaşlar biraz garip garip. Her neyse. E, diyor ki yani arkadaşlar Roblox'un Roblox'un ilk çıktığı zaman hiç şey olmamıştı ama güncelleme zaman, zaman geldiği zaman Roblox güncelleme ilk tarihe attığı bir oyun. Roblox'un içinde bir sürü oyun bulabilirsiniz. Sınırsız istediğiniz her aktiviteyi yapabilirsiniz. Normal oyun şey yok, normal oyun ya da şey, her neyse işte bu kadar şey yapmak için bunu şey yapabiliyor. Roblox bize harika bir şey yaptı. Güncelleme tanıttı. Ne, neyse arkadaşlar hemen Roblox Roblox'a girelim, inşallah bir şey olmaz.
Sizden önce dört kimse beni ciddiye almadı.
Eh.
Muhtemelen şakadır dediler. Bence
Arkadaşlar sonunda açıldı. Hemen şöyle kayıt olalım. iki bin yirmi dört e, şu an kaçıncıyız? Pazar dur. Dur. Haziran yirmi üçü arkadaşlar. Hemen kullanıcı e, adınız tabii ki de arkadaşlar.
Evet, şifre arkadaşlar, şifremi görmemize izin vermeyeceğim çünkü özel bir şifre. O yüzden e, yani bu benim hesabımın şifresi. O yüzden burada kes kesiyorum. Uf, sonunda oldum lan, bu ne? Arkadaşlar biraz kötü ama hemen. Lan kız yemiştim iyi ki. Bu ne lan, bok gibi vermişsiniz arkadaşlar ya. Bu ne lan, bu nasıl bir şey? Neyse. Arkadaşlar en iyisi ben şunu takayım. Ya bu daha iyi. Yok ya, bu daha iyi arkadaşlar. Neyse, neyse şuna bakayım. Cinsiyet diyor. Please echo. Okey, açık yani. Tamam.
Yok artık. Kim bilir?
Arkadaşlar şu an karakterimi en baştan sona kadar yapıyorum. Yani inşallah yapabilirim. Yap ses.
Bakın, bir sistemimizin olması gerek. Neyi bırakıp neyi aldığınızı bilmiyorsunuz.
Paranın neye benzediğini biliyoruz ve bunu bırakmıyoruz.
Tam birazcık dünyanın en uzun kadını olacağım arkadaşlar.
Neredeyse her şeyi aldık.
Neyse bu kadar uzunluk yeter. Ee, arkadaşlar şimdi şöyle. Panda olmak istemiyorum arkadaşlar. Ben hayvan değilim. Ee, neyse. Her neyse e, burada avatar mı?
Hala bir şey yok. Çavuş bence bize gereken şey soyguncuların telsizi kullanıp yerlerini söylemesi. Doğru. Balığı cezbedecek bir yem. Hayır, orada değiller. Haberleşme yok. Orada değiller efendim.
Sıradaki bankaya geçin Sierra Lima iki.
Hayır.
Arkadaşlar şimdi bunu şey yapalım, düzenleyelim. Bunda saç şöyle olsun arkadaşlar. Sarı.
Vay be, insanlar neler biliyor.
Sapsarıyım. İsteyim.
Yakala.
Şaka şaka arkadaşlar, böyle olacağım.
Hey! Abim başı dik kafaya. Lanet olsun. Hayırsızlar kapıya dayandı.
İstemiyorum bunu. Hayır. İşte böyle daha iyi.
Kapıya dayandı. Dur. Bekle, bekle. İçeri girmiyorlar. Ama gitti orada. Çavuş şimdi duydu. Soyguncuların gözcüsü bankanın dışında polislerin olduğunu söyledi.
Hangi banka?
Bir fikrim yok.
Batıdaki bankaların yarısının önünde devriyelerimiz var. İzlemeye devam edin. Yerlerini tam olarak belirlememiz gerekiyor.
Beyler, kapının önünde bir araba durdu. Polislerle birlikte ön kapıya ilerliyor.
Dur. Bunu da arkadaşlar. Ananı dur.
İçeri giriyorlar. Lanet olsun. Hayır, lanet olsun.
Kasa nerede? Alt katta.
Arkadaşlar ama şu an şeyimi bir dakika.
Sorun yok. Merak etme. Her şey yolunda.
İçeri bakmalıyım.
Zaman kilidi var. Yarın sabahtan önce açılamaz.
Hı hı.
Soyulan bardağı benimkini.
Çocuklar, sanırım gidiyorlar.
Arkadaşlar Yağmur diye kızımın şeyini yaptım. Burada böyleyim, burada böyleyim, burada böyleyim arkadaşlar. Şimdi böyleyim. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Her neyse arkadaşlar şimdi burasına gidelim. Burada savaş diyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben kapatıyorum. Hadi bay bay. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugün de arkadaşlar böyle bir deneyim yaptık. Yarın ne yapalım? Görürsünüz hakikaten yüzüme düştü. Bay bay.